Açık öğretim liselerinde ek sınava kimler girecek, kimler giremeyecek videomuzda bakalım. Ek sınav duyurusu Açık Öğretim Lisesi'nin internet sitesinden gelmişti. Daha önceden de videolar paylaştık. Yapılacak olan ek sınava kimler girecek, kimler giremeyecek? Şöyle aşağı doğru duyurunun detayına baktığımızda şurada bilgisi var. Ek sınava kimler girecek? Ek sınava iki bin yirmi beş Y K S sınavına, Milli Savunma Üniversitesi sınavına veya YÖS sınavına girdiyseniz girme hakkınız var demektir arkadaşlar. Y K S sınavına girip hala liseden mezun değilseniz ek sınava girebilirsiniz. Şurada liste var. Bu listede isminiz varsa ek sınava girebilirsiniz. Burada T C numarası var. Adı, soyadı. Buradan bakarsınız, listede isminiz varsa ek sınava girme hakkınız var demektir. Listede isminiz yoksa ek sınava giremezsiniz. Y K S sınavına girmemişsiniz demektir. Ek sınavın yapılma amacı zaten e, Y K S sınavına girmiş, üniversite sınavına girmiş, hala liseden mezun olamamış olanlar bir an önce liseden mezun olup üniversiteye yerleşsinler, herhangi bir sıkıntı yaşamasınlar diye ek sınav yapılır. Y K S sınavına girdiyseniz ve hala liseden mezun değilseniz, şu listede de isminiz varsa ek sınava girebilirsiniz arkadaşlar. on sekiz Ağustos'a kadar kayıt yenileme yapmanız gerekir. Bugün on beşi Ağustos'un. Ek sınavın kayıt yenileme işlemi normal dönemlerde yaptığınız gibi öncelikle ücretinizi yatırıyorsunuz. dört yüz T L ücreti var. Ücretinizi yatırıyorsunuz. Ödeme nokta meb nokta gov nokta tr adresinden veya anlaşmalı bankalardan yatırabilirsiniz. Şurada bunun da bilgisi var. Normal dönemlerde nasıl kayıt yenileme yapıyorsanız aynı şekilde ek sınava girme hakkınız varsa kaydınızı on sekiz Ağustos'a kadar yeniliyorsunuz. Ek sınav için ücretinizi yatırdıktan sonra derslerinizi seçiyorsunuz. Öğrenci sayfanızdan derslerinizi seçiyorsunuz. on iki tane ders seçebilirsiniz. Ek sınav e-sınav sistemi ile yapılacak. Yani yazılı yapılmayacak. E-sınav sistemi ile sınava gireceksiniz. Onun için de on dokuz yirmi bir Ağustos arası randevu almanız gerekir. Öğrenci sayfanızdan randevu alacaksınız. Randevu almayı unutmayın. Ek sınav için kayıt yenileme yaptınız ancak randevu almazsanız sınava giremezsiniz. Randevu almayı unutmayın. üç gün süreniz var. on dokuz, yirmi, yirmi bir Ağustos'ta öğrenci sayfanıza girip randevu almanız gerekir. Bununla ilgili zaten kanalımızdan videoda paylaşırız. on dokuz Ağustos geldiğinde videosunu paylaşırız. Randevunuzu da bu tarihler arasında aldıktan sonra yirmi iki Ağustos'ta ek sınavın sınav giriş belgeleri yayınlanacak. Öğrenci sayfanızdan sınav giriş belgenizi alacaksınız. Hangi tarihe randevu aldıysanız yirmi üç Ağustos otuz bir Ağustos arasına sistem randevu verecek. Randevu aldığınız tarihte de sınavınıza katılacaksınız. yirmi üç veya yirmi dördüne sistem randevu verecektir veya otuzu otuz birine randevu verecektir.
Ders çalışmak için süreniz bayağı bir kısa. Kaydınızı yeniledikten sonra hemen e, ders çalışmaya başlayın arkadaşlar. Sistem yirmi üçüne yirmi dördüne randevu verirse ders çalışmanız için süreniz bayağı bir kısa olacak. Hemen yirmi ikisinde sınav giriş belgeniz çıkacak. Belki de yirmi üçünde sınava gireceksiniz. Genelde sistem hafta sonlarına randevu verdiği için yirmi üçüne yirmi dördüne randevu verir. Bu yüzden kaydınızı bir an önce yenileyip hemen derslerinize çalışmaya başlayın. yirmi üçüne yirmi dördüne belki de sınavınız olacak. Evet, ek sınava girme durumu bu şekilde arkadaşlar. Sınav sonuçlarınız da bir Eylül'de açıklanacak. bir Eylül'den itibaren sınav sonuçlarınıza öğrenci sayfanızdan erişebileceksiniz. Sınav sonuçlarınız açıklanmış olacak. Ek sınava girme hakkınız olmasına rağmen bu listede isminiz yoksa da arkadaşlar halk eğitimlerle görüşün. Listede isminiz yoksa Y K S sınavına iki bin yirmi beş Y K S sınavına da girdiyseniz sistemden ücret yatırmaya çalıştığınızda ücret yatırmanıza da sistem izin vermiyorsa halk eğitimle görüşün veya dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki ile görüşün. Durumunuzu düzelttirin ve kaydınızı yenileyip ek sınava girme hakkınız olduğu için sizler de ek sınava girin. Kaydınızı yenilerken ücretinizi şuraya yatırıyorsunuz arkadaşlar. Dördüncü dönem yeni kayıt, kayıt yenileme kısmına yatırıyorsunuz. Şuraya yatırıyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz ve ücretinizi yatırıyorsunuz. Sistem ücret yatırmanıza izin vermiyorsa Y K S sınavına da girdiyseniz az önce söylediğimiz gibi halk eğitimlerle görüşün. on yedi Ağustos'a kadar görüşmeniz gerekir. Durumunuzu düzelttirip sizler de ek sınava girebilirsiniz. Buradaki duyurunun genel olarak özeti bu şekilde arkadaşlar. Yapmanız gerekenlerden bahsettik. Kimler ek sınava girebilir, kimler giremez. Ek sınav işlemlerinizi ne zaman yapacaksınız, hangi tarihlerde yapacaksınız? Bunlardan bahsettik. Ek sınav e-sınav sistemiyle olacağı için randevu almayı unutmayın arkadaşlar. Randevu almazsanız, ücret yatırsanız bile sınava giremezsiniz. Dikkat edin. on dokuz yirmi bir Ağustos arası randevunuzu mutlaka alın. Randevu almayı unutursanız, randevu almazsanız sınava giremezsiniz. Kaydınızı yenilemiş olsanız dahi randevu almadığınız için ek sınava giremezsiniz. Yatırdığınız ücret de boşa gitmiş olur. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip edin. Buradan her konuda video zaten paylaşıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.